Merhaba Asır Lojistik ailesi. Bugünkü Euro Truck Simulator'daki İskandinavya D L C'li konvoyumuza hoş geldiniz. İyi seyirler. Çıkabiliriz arkadaşlar.
Kullanıcı giriş yaptı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aa, Fırat sen çık.
Neredesiniz?
İskandinavya konvoyu yapıyoruz abi.
Benim sevle mi?
Bilmiyorum. Göteborg'dayız. Volvo taşıyoruz.
Yok
Şu Rus şey getirebilir ha, trollük yapabilirim.
Var mı sev?
Abi sev dosyası yapmadık ya, direkt Göteborg'da
Al işte ya, şey paylaşsın.
O ne abi ya?
Gökhan o ne?
Ben uzunları niye açtım?
Kopyala yapıştır yapmıştım da.
Ben size yetişemeyeceğim. yirmi ton yük var ya.
Bende de.
Gökhan uçacak o zaman. dokuz ton mu ne yük var adamda?
Onur abi dikkat et.
Arkamdan bir araba geliyordu, inşallah troll için gelmiyordur ya.
İskandinavya'yı kapattım da. Ne çabuk ne geçin diyor ya.
Kullanıcı giriş yaptı.
Aa ben hiçbir yeri işaretlemedim ha, sizi takip ediyorum.
Oo selamünaleyküm.
Takip et sen beni. Sa
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sağdan gidiyoruz Atakan ileride.
Gördüm, benimki burada sağ gösteriyor dedim,
Birinci.
Celal, Celal kim?
nereye gidiyorlar?
<laughs>
Gökhan.
Efendim abi.
Bu Celal, Celal kim?
Yeni geldi abi.
Yeni gel geldi abi.
Sizin aldınız mı?
Evet. Atakan yok ha.
Yok yok arkanızdayım ya. Geldim.
Ben niye göremiyorum?
Aa, yavaş gidiyoruz zaten Atakan ya. Çok hızlı gitmiyoruz.
Arkanızdayım ya. Sollama ama gerek yok zaten. Buradan görünebiliyor her şey.
Sen bilirsin. <laughs> Atakan bak çok arkamda kalma, haberin olsun ona göre.
Dikkat yol çalışması.
Aa lak girdi.
Aa.
Çek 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 lak girdi bak. Ben sana ne dedim? Lak girebilirim.
Frene tam koy. Abi dikkat et. Alo. Frene koy frene.
Oy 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 burası. Uf uf. Burası neymiş böyle ya?
Dedim ya oğlum frene bas diye.
Abi bu yol on numara ya.
Odaya Diğer odaya geçildi.
Arkadan biri arabayla öttürüyor.
Ya biri trolleyebilir diye dedim ben sana. Orada biri geliyordu peşinden.
Şu oyunda en sevdiğim mod bu biliyor musunuz D L C olarak? En sevdiğim D L C.
Mod değil D L C oğlum bu.
Euro kaç beyler?
Tamam.
Avrupa kaç?
Odaya giriş yapıldı.
Gökhan.
Efendim.
Avrupa kaç beyler?
Bilal değil mi senin perşembe yaptığın şey?
Europe iki abi. Evet evet.
Tamam.
Diğer odaya geçildi.
Sonunda söylediniz yani.
<laughs> Ulan nereden geçtin Gökhan ya?
Kullanıcı giriş yaptı.
Muhammed sollamaya çıkıyor yalnız, haberiniz olsun. Yazayım mı sollama yapmayalım diye?
Kullanıcı çıkış yaptı. Kullanıcı çıkış yaptı.
Yaz yaz.
Gökhan çok tehlikelisin.
Yok yok yerine geçiyor, yerine yerine.
He.
Aynen, ben çok tehlikeliyim.
Kullanıcı giriş yaptı.
Sen çok aşırı
Kullanıcı
Yerine geçiyor ya sadece.
tehlikelisin.
Bence bir
çıkış yaptı.
Gökhan bence sen arkadan gel aga ya.
Çok şey olmaz Atakan ya.
Kullanıcı giriş yaptı.
Mesafe koruduğun sürece. Dün ne diyordun hatta?
Tek şeride düştü, eyvah eyvah.
Kendim diyordun. <laughs>
Bir kasarsa geçmiş olsun senin. Ya baya
Benimki donuyor. Aynı sende oluyor ya donma.
ya ben de o kadar uzun süre olmuyor ya.
Bende de oluyor donma.
Böyle tık diye donuyor, geliyor hemen.
Bende de uzun süre oluyor. Bende kasma olsa ben yani hızlı gidemezdim, anladın? Bende lag çok oluyor.
Bende ping var mı şu an? Ping de yok bende. Şu an ben harikayım ya.
Göteborg'a mı gidiyoruz?
Hayır abi biz şu an Osbolo mudur neydi oraya gidiyoruz.
Oradan çıktık abi. <laughs> Osbolu.
Neydi la ora?
Örebro.
Kimse söyleyemiyor şu an.
Burası nerede lan?
Kimse söyleyemiyor.
Oramago mamuramago.
Örebro. Oo, lag girdi.
Adam gibi sorun yok mu?
Tamam abi arada zaten yeri vardı.
Oo bana da girdi ha. Evet.
Sana
Bak Atakan giriyormuş belki.
Gökhan sen söyle bari ya. Gökhan bari sen söyle de. Evet, Örebro.
Efendim abi?
Örebro mu?
Aynen.
Aynen oraya gidiyoruz.
Odaya giriş yapıldı.
Senin e, sağ üst çaprazında.
Tamam.
Biraz hızları arttırabiliriz ya.
Ulan ben ne zaman video çeksem ben taklaya geliyorum ya.
Şimdi ş- şey falan girecek.
Hızı arttırıyorum.
Arttır abi ya. Aralar açılsın biraz. Değil mi?
Aynen aynen, sıkıntı olmasın.
Yavaş olunca herkes dip dibe gidiyor.
yüz beş.
Karşıdan gelen sakat sakat oy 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 o, o Onur abi gidiyordu.
Oha.
Onur abi gitti.
Gitti mi?
Bitti mi?
Buraya offline yapıyor bizi.
Düzeltti. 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 Tek teker ustası ya.
<laughs> Bak.
Siz de offline Gökhan.
Efendim abi?
Lan.
İki defa girdim, ikisini de offline yaptı ya.
<laughs> Elim şey silecek tuşuna bastım.
Abi o zamanla geçiyor.
Az bekle bir on saniye,
Ama zaman duruyor ki.
Çıkan o serverdan çıkan olunca seni sokuyor direkt abi.
bir on beş saniye.
on saniyede bir yenileme yapmıyor ki ama.
Lag girdi, dikkat et. Lag.
Sorun yok abi.
Ee, uykum var ya.
Oo, oo Onur abi bu sefer çok kötü durdu. Numara gidiyoruz ama ha. Asıl var ya, bizim normal konvoylarda böyle olsa on numara olur biliyorsunuz değil mi?
Aynen.
Oo.
Bir gün öyleydi. Bir gün.
Oh. Dur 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 ha.
<laughs>
Toparladım. Bir gün öyleydi, o günde video çek çekmeye not şey yapmamıştık.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Yanlışlıkla başlatamamıştık.
Aynen. O gün de video çekmeyi aynen.
Unutmadık aslında, çekiyor sandık ama meğersem video programı başlamamış. Herkeste öyle hatalar olur ya, her kanalda falan yani.
Hmm.
Öyle hatalar olur illa.
<laughs> Atakan.
Söz konusu
<laughs> Bu senin en sevdiğin yollardır bak.
söz konusu onlarda da Atakan gibi biri olursa olur yani.
Tabii ya. Sağ üstte küçücük bir ikon gözüküyor yani.
A
Onu görünmeyebilir yani.
ah.
Oo, en güzel yollar bunlar, değil mi? Daracık.
Aynen.
Aynen. Bir de bana eee, şey yap, yaklaş sonra bana bir lak girsin veya ben alt tab yapayım.
Keskin virajda takla. Of. Olsun, biz de sağ tarafta offroad yaparız öyle.
<laughs> Değil mi?
Değil mi? Hadi American Truck Simulator'da olsak hadi. Onlar biraz da offroad'a yakın şey, araçlar.
Ya yok.
Önde ayrıyetten bir tane daha yabancı mı var?
Evet.
Aynen.
Onu geçelim ya.
Ne var?
Onlar
Efendim.
İskandinav hepimizi çağırmıyor bize yani.
<laughs> Gel ya, Allah Allah.
Senin için sevgi yaptık.
Onur abi geç onu ya.
Odaya çekildi. Odaya giriş yapıldı.
Hızı arttırıyorum ben.
Arttır abi.
Tamam tamam abi,
Bas abi bas.
Attırma attırma.
arttır arttır.
Ben geliyorum, attırma.
O şeyde buluşuruz zaten abi.
Orta tamam. O zaman yapıştırın. <laughs>
Gökhan'dan çok korkuyorum.
Ben de Muhammed'den korkuyorum. Acayip bir şekilde lag giriyor.
Benim korkum yok.
O adam benim önümde giderken lag girmiyordu ona. <laughs>
<laughs>
Gökhan sende mi bir şey var kardeşim?
Atakan.
Efendim.
Hafta sonu inşallah Forest alıyorum ben.
İnşallah. Oynarız beraber.
Oynarız.
Ben baba tabii Forest'ta pro olduğu için tabii.
Ne alıyorsun?
Niye mi? Ben de oynadım Forest.
Numaralarından tut her şeyini biliyoruz yani burada.
Yok ama Mami niye sol diyor?
Evet arkadaşlar, bu arada e, YouTube kanalımıza artık C S G O videoları da gelmeye başlayacak.
Bilmem.
Bunu da bilgilendirmesini yapayım dedim.
Hayırlı olsun.
Telsizden söyleyebilirsin Fırat şeyse.
Ben kapadım telsizi.
The Forest da gelsin.
Sağdan dönüyoruz ha, haberiniz olsun. Of, lag girdi. Çekil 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 çekil.
Ah!
Onur abi niye girmedin?
Kırıyordum, direksiyonu kırıyordum yemin ediyorum.
Onur abi.
Arkamda da araba varmış, araba taklaya geliyordu.
Al gördün kırdın.
Bir dakika, Onur abi girmedi.
Ben sen lag girdi dedim. Sağ taraftan gitmiyor muyuz?
Gökhan yemin ediyorum direksiyonu <laughs> kırıyordum.
Alo.
Onur abi.
Çatır diye ses geldi, korktum lan.
Yok yok. On, Onur abi. Örepro'ya geldik abi, sağdan giriyoruz yalnız. Tamam abi ya, ileriden girin siz o zaman. Buradan giriyoruz. Fırat. Atakan.
Tamam.
Atakan aman diyeyim bak.
Şu İskandinavya'nın nesini seviyorum biliyor musunuz?
Fırat dikkat et ha, Gökhan'a çok pis lag giriyor arada.
Tamam tamam.
Şu
Gökhan
Sen benim direksiyon
Evet abi,
videoda
İskandinavya'nın gişelerini
ne
gelirsin, o
çok seviyorum.
kırılabilir.
Giş, gişe, gişe.
direksiyona gelen tak sesi duymuşsundur. Duyacaksın bak.
Of.
Abi yollar çok
Direksiyona tak diye ses geldi, korktum lan.
Bak
güzel bu oyunun ya. Bu D L C'nin.
otomatik geçiş var ya.
Aynen, o da o da güzel abi bir şey. Onu da çok iyi düşünmüşler.
yüz elliye geliyorum. Bir geçtim direkt. Öbür türlü duruyorsun, yok bir daha kalk.
Normal oyunda bekletiyor bizi beş dakika ya.
Trafik kurallarına uyalım lütfen.
Aynen.
O blok keşfedildi. Fırat.
Dur ato ato geç.
Dört kilometre kaldı.
Uymuyorum lan ben kurala.
Kurallara mı uyuyoruz kardeş?
Aynen.
Ayıp et.
Merhaba kardeş.
Geldik abi biz. Oraya boro.
Tamam geliyorum ben de. Az kaldı.
Tamam.
Hepinizde Volvo mu var?
Aynen.
Aynen abi.
Lacivert.
Dorse.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar.
Volvo nereden bulacağız?
Mola yerine gelmiş bulunmaktayız.
Kısa bir ara verelim arkadaşlar.
Atakan sendeyiz.
Evet arkadaşlar, konvoyumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çıkabiliriz arkadaşlar. Ne yapıyordum o adam orada?
Basak mı yavaş mı gidek ya?
Normal. Soldan gidiyoruz biraz haberin olsun.
Tamam tamam biliyorum. Ne oldu lan?
<laughs> Aynen orada.
Araba hopluyordu değil mi orada?
O bayağı var.
Evet.
Aynen aynen.
O nasıl şey öyle ya?
Yol mu bozuk lan yoksa?
Yolu bozuk.
Bak.
Aynen bak bak.
Belediye çalışmıyor.
Aynen belediye çalışamamış ya düzgün burada. Silindirleri var ya herhalde şey yamulmuş onun bir şeyi.
Aynen. Nur abi sende de sekti mi araba?
Aynen.
Tamam.
Gökhan gene başladın.
Yoksa diyecektim bizim arabada sorun var.
Hangi serverda oynuyorsunuz?
<laughs> Avrupa iki.
Arka iki.
Avrupa iki.
Avrupa iki.
Hangi bölgeden ilerliyorsunuz?
Oslo'ya doğru gidiyoruz şu anda İskandinavya'da.
İskandinavya.
İskandinavya nasıl dedin oğlum öyle?
Oğlum ben onu söyleyemiyorum lan. Harbiden cahilim.
İskandinavya.
Ay.
<laughs>
Took Life.
Lanet olsun. Ben bu arabanın içini yapmadan çıktım.
Dışını yaptın mı?
Aynen. İç kabin var ya, ben de yapmamışım, unutmuşum.
Tabii ya, adam daha iki tane var.
Biz fakiriz, biz de yok.
Gökhan ne yapıyorsun?
Neyse abi ya. Arkamda bir tane araba takıldı geliyor. Alt tap yapayım mı? <laughs>
Yok lan.
La bu beni taklaya getir. Eyvah of var ya. Önümden geçti, fırladı. Aha adam çimenliklerden gidiyor.
Kayıttayız.
Çekeyim mi onu?
Yok abi kayıttayız biliyorum zaten Onur abi. Onur abi ne oldu ki?
Adamı taklaya getirme demek istiyor herhalde.
Adam beni adam ha?
Adamı taklaya getirmek getirme demek istiyor herhalde Onur abi.
E ben biliyorum zaten de adam beni trollüyor.
Video al kardeş.
Ben ne biliyorum yani kayıtta olduğumuzu.
Gökhan sende de dokuz ton var, iyi basıyorsun ha.
Ben, beni geçin ya.
Ben bu arabadan korkuyorum ya.
Hızlı ve Volvo'lu.
Fırat sen beni geç. Ben yerime geçeyim ya.
<laughs> Yanma yanma onu yanma işte onu yanma ya. Yapma. Yapma.
<laughs>
Onlar aha Gökhan gitti.
Aa!
Gitti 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 gitti.
Atakan ben senin ben ay, sağ aynama mı bakıyorum?
Açsana oğlum aynayı.
Ben Fırat
Geç Gökhan geç.
Hayır ben sağ aynama mı bakıyorum? Fırat diyorum. Beni e, Fırat'ı sıkıştırmayayım diye sağ tarafa kaydım.
Beyler e, ben bir dakika A F K'yim, video durdururum.
Düz gidiyoruz abi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz videoya.
Ee,
Soldan düz.
Allah hala bir şeyler oluyor.
Soldan gideceğiz abi, soldan. Soldaki şeritten düz gideceğiz. Yukarıya falan çıkmayacağız.
Gök.
Efendim.
Ters yöne gelsem ban yer miyim ya?
Abi ters yönden gelsen aklın görürse sıkıntı.
U dönüşü yok ki ileride.
Abi onu hiç bilemiyorum ya.
Dur dörtleri yakayım da soldan soldan gideyim.
Emniyet şeridinden gel abi o zaman.
Aynen dörtleri yaktım.
Emniyet şeridinden. Başladık mı?
Evet.
Devam.
Admin sakın görme bak.
Tersten emniyet şeridine de girip gelebilirsin.
Aa, şey Samet abi birleşiyor şurada zaten.
Aynen abi, var var yer var.
İşte orada bir şey ben sizi sonradan gördüm. Ben dümdüz devam ettim ama.
Abi oradan dön, birleşiyor yol. Bu şu ileride yol ne oluyor ya? Öyle.
Aa Atakan hakiki tırcı ya. Aha Onur abi geçiyor.
<laughs> Yol ne oldu bir anda böyle?
Yol teke düştü.
Yavaş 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 yavaş.
Ha?
Şey var ya, viraj var.
Fırat böyle gidelim, biz alışkınız zaten değil mi? yüz altmış yüz yetmiş böyle yan yana.
Aynen gel.
Gideriz gideriz Gökhan. yüzde yirmi yedi hasar.
<laughs> Fırat ama Atakan oradan sollamayaydım abi. Benim suçum yok. Kendim suçum var. Ben
Kullanıcı düştü.
Sen kaşındın.
sağ emniyet şeridinden emniyet
Oğlum sen niye emniyet şeridine geçiyorsun
Kullanıcı giriş yaptı.
şeridinden sollama yapıyorlar diye şey mi yapıyor?
ya? Emniyet şeridine...
Aa! Ben nasıl orayı lan tam retarderi
Ne oldu? Ne oldu Atakan?
Ne?
ayarlıyordum.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Aniden döndüm.
Hayır hayır. Sen emniyet şeridine geçtin ya orada.
Emniyet şeridine geçtim. Fırat'ı sıkıştırmayayım diye. Viraj dönüyoruz orada.
Aa ben sıkıştım orada.
Sıkıştırmayayım.
Kullanıcı düştü.
E sen niye e sana emniyet şeridinden solla diyen mi oldu Atakan?
Kullanıcı giriş yaptı.
Aynen. İzinsiz bir de giriyorsun.
Sana oradan solla diyen mi oldu? Söylemiyorsun da konuşmuyorsun da az bile oldu yani bana göre.
Cahilsin.
Yok be dedim ya. Sağdan da ben geçiyorum Gökhan diye.
Az bile oldu Atakan, söylemiyorsun, haber vermiyorsun.
Samet abi geldin mi sen?
Arkanızdayım.
Fırat o şeyde söyleyiver. Virajda retarder kullanırsan yan yatarsın ha.
O, o... Kullanmıyorum. Ya yok, o ortada yazı yazıyor ya, onu ayarlıyordum.
Tek şerit, tek şerit. Bas gitsin burada.
Gökhan çift yön gel.
Geliyorum ama bir anda burası daralıyor biliyor musun?
Kullanıcı düştü. Kullanıcı düştü. Kullanıcı giriş yaptı.
Ne oluyor?
Kullanıcı giriş yaptı.
Daraldı lan.
Yani bir anda daralıyor burası. Bak tam bir şey yapacaktım Fırat, yine daraldı.
Geniş genişliyor, dönüştü. Nanayı yiyoruz.
Aynen aynen.
Gökhan öyle bir yol ki. Çok güzel abi ya.
Oo, süper.
Bu buranın yolları mükemmel ya.
Beyler ben yüz elli ile geliyorum arkanızdan.
İnşallah çarparsın.
Gaz kestim ya, çarpacağım size yoksa. Gökhan'a da lag giriyor zaten.
Nasıl Atakan?
Lag giriyordu daha demin de.
O zaman mesafeli gel.
Oo Gökhan gene sekti.
Mesafeli geliyorum zaten Gökhan.
Of. Aynen mesafeli geleceksin zaten.
Oha ne oldu lan?
Senin kasis.
İyi kasis koymuşlar ama.
Bayağı iyi.
Ee, hızlı girseydik oraya herhalde uçardık ya.
Zaten bir ara böyle direksiyon değil de böyle tır ya yönü
Aynen, aynen.
Döndü.
bozuldu.
Bir sağ taraftan kalktı şöyle havaya.
Tek şeritte bayılıyorum ya.
Burada da var.
Kasis mi? Uf. Aha.
Gördün. Yollar mükemmel ya. Gerçek yol gibi.
Kendi kendime tripleri atıyorum şu an. A- Onur abi arkamızda mı? Ha tamam, aynadan gördüm.
İleriden sağdan gideceğiz ha.
Gökhan sen niye sağ ayna kullanmıyorsun?
Sağını kullanıyorum. Ben e, Fırat'a soldan geliyor diye onu sıkıştırmayayım diye sağ kırdı. Uf.
Lay la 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 lay la la lay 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 la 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 lay la la lay lay lay.
Uuu. Dur dur Atakan dur. <laughs> Lay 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 lay. Lay lay.
Şampiyon.
Bizi dis mi atıyor?
Kullanıcı düştü.
Aradan geçin ya.
Kullanıcı giriş yaptı.
Gökhan bir beraber gidemedik ya.
Dur dur ben şuradan geçerim.
Gene F yedi ile ben önden gittim ya. Sodayım.
Atakan kendini şey yapma burada, hem suçlusun.
Ne?
Hem suçlusun diyorum sağ şeritten, emniyet şeridinden,
Hep Atakan yüzünden düştüm ha.
Tabii oğlum.
Kullanıcı düştü. Kullanıcı giriş yaptı.
Konuşturdu bizi.
emniyet şeridinden sollamaya niye kalkıyorsun onu anlamıyorum ben de.
Emniyet şeridinden sollamaya.
Aynen.
Adam orada sıkışmasın diye sağa kırıyoruz. Ben sağ e, oradan geçerken emniyet şeridine mı kontrol ediyorum? Normalde bir sollama yapsam hadi neyse kontrol ediyorum da zaten.
Sağdan mı?
Evet.
Sağdan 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 sağdan.
E sağdan sağdan.
Evet.
Benim solda gösteriyor da ondan. Lan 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 yavaş. Sıfır geçtim lan orayı. F'e girelim mi?
Hani
Ha zaten oradayız gerçi.
Abi o tümsekler öldürdü ha Gökhan, orada da herhalde vardı.
Bilemem. Yoktu orada ya.
Var mıydı? Sen orada sektin mi?
Yok yok orada yoktu.
Ama sen hız kestin.
Ben orada yavaşladım.
Olabilir mi onda?
Lan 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 lan. Oh my god.
İs- İskandinavya'da ilk garajımızı almış bulunmaktayız.
Navya.
İskandinavya.
<laughs>
<laughs> İskandinavya.
İskandinavya. Nasıl okunuyor oğlum?
Skandinavya.
İskandinavya. Yeah, yeah, yeah. İyice
Yeah.
Hayır.
saçmaladık ya.
Skandinavia.
Davun ya.
Ben söyleyeyim mi bunun alet ismi ya?
Aa, Skandinavia.
O. Ya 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 ya. Çinça. Oha yavaş kardeşim, ne yapıyorsun öyle?
Şeye mi gitsek ya limana?
Ya bilmiyorum. Limanda ne yapacağız oğlum? D L C yok. Nasıl geçeceğiz karşı?
Limandan şeye geçiyorsun kanka. Hirs diye bir yer var, oraya geçiyorsun.
Hmm. Evet arkadaşlar, bugünkü konvoyumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.